Alında çıkan sivilcelerin farklı anlamları olabilir. Alın sivilcesinin sebebi sivilcenin yerine bağlı olarak değişkenlik gösterir. Eğer sivilcen saç çizgisinde çıkıyorsa bunun en yaygın sebebi kullandığın saç ürünleridir. Genellikle kullandığımız bazı saç ürünleri yüzümüzde hassasiyet yaratarak sivilceye neden olabilir. Saç kremi, şampuan ve saç şekillendirici ürünlerini dikkatli kullanarak saç çizgisinde olan minik sivilcelerini kontrol altına alabilirsin. Alın ortasında çıkan sivilcelerin aşırı sebum ve yağlanma sorunundan dolayı kaynaklanabilir. T bölgesindeki sivilceler genellikle yağlı cilt tipinde görülüyor. Cildini düzenli temizlememek ve yağlı beslenmek de alın ortasındaki sivilcelerin nedeni olarak karşımıza çıkar. Ayrıca alında sivilce neden çıkar, stres mi sorusunun yanıtı da merak ediliyor. Alın ortasında çıkan sivilceler stres kaynaklı olabilir. Stresli dönemlerde alın kaşımak, ellerini sürekli alnına götürmek bu bölgede sivilceleri arttırabilir. Kaş çevresinde çıkan sivilcelerin sebebini de tahmin etmek zor olmamalı. Kaş ürünleri kullanmak ve temizlememek, iple, ağdayla kaş almak gibi faktörler kaş çevresinde sivilceye sebep olabilir. Bu gibi işlemleri kontrollü bir şekilde yaptığında kaş çevresinde çıkan sivilcelerin gerçek sebebini bulmuş olacaksın. Alında çıkan sivilcelerin sebeplerini listelemek gerekirse, uyku düzeninin bozuk olması, dengesiz beslenme, aşırı şeker tüketimi, yağlı cilt yapısı, hormonal sebepler, makyaj malzemeleri, cilt bakımı malzemeleri, şampun ve diğer saç bakım ürünleri, şapka, eşarp ve saç bandı, stres, kullanılan ilaçlar. Alın sivilceleri nasıl geçer? Alın sivilceleriyle problem yaşıyorsan doğruca cilt bakım önerilerini araştırmalısın. En iyi cilt bakım tavsiyeleriyle alın sivilcelerini kontrol altına almak mümkün. Eğer bu süreçte kakül kullanıyorsan alın bölgesinin temiz hava alması için kaküllerini kesmeli veya toplayarak alnının uzun süre açık kalmasını sağlamalısın. Alın sivilcelerini geçirmek için sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kere cildini yüz yıkama veliyle temizlemelisin. Sivilceli ciltler için yüz yıkama veli, cildinin sebum dengesini düzenler ve yağlanmayı kontrol altına alır. Cildini temizledikten sonra nemlendirici uygulayarak cildini besle. Düzenli olarak tonik kullanmak da gözeneklerinin sıkılaşmasını ve alın sivilcelerinin azalmasına yardımcı olacak. Cilt bakım tüyoları dışında, alında çıkan sivilcelerini geçirmek için kullandığın saç bakım ürünlerinde de değişikliğe gitmelisin. Yeni bir ürüne karar vermeden önce bir hafta boyunca alın bölgesi için deneme yapabilirsin. Eğer alında sivilce çıkarmıyorsa, o saç bakım ürünüyle yoluna devam. Doğal yöntemlerle alın sivilceleri geçer mi? Evde alın sivilceleri nasıl geçer diye düşünüyorsan, kullanabileceğin bazı doğal içerikler imdadına yetişebilir. Fakat alın sivilcelerinin sebebini mutlaka bir cilt doktoruna danışman gerektiğini, onun önerileri doğrultusunda ilerlemeni önerebiliriz. Alın sivilceleri nasıl geçer? Evde uygulanan yöntemler, istenmeyen sonuçlara ve şikayetlerinin daha da artmasına neden olabilir. Çay ağacı yağı, sivilce geçirme konusunda en sık tercih edilen içeriklerin başında çay ağacı geliyor. Çay ağacını direkt cildine uygulamak yerine birkaç damla nemlendirici kreminin içine karıştırmayı deneyebilirsin. Aspirin, alındaki sivilceler için aspirin kullanımı sık sık karşımıza çıkan bir yöntem. Aspirinin içindeki salisilik asitin sivilce tedavisi için kullanılabileceği düşünülse de, doktor gözetiminde olmadan ilaçların kontrolsüz kullanımı kesinlikle tavsiye edilen bir şey değildir. Bu yüzden bu yöntemi denememeni öneririz. Aloe vera, aloe vera'nın antienflamatuar ve antimikrobiyal özelliğinin alın sivilcelerini geçirmede etkili olabileceği düşünülüyor.
Cildi rahatlatacak ve tazelenmesini sağlayacak aloe vera, sebum üretimini de kontrol edebileceği için yardımcı olabilir.